Süpürgesi.
Anlat ben.
Ben süpürgemi ekerim, geçen sene ektim.
Hı.
Kelce kelce duvarda. Dışarıda ocakla dışarıda musluğun arkasına atıverdim sağlarlarda. Dikmem ben, dikemem zaten. Dikmem de.
Dikmenin hereki var, şöyle düşürüvereceksin arklarını kendine.
Ama geçen sene düşürdüm beni.
Kız illa uzun elin genizin o temizliği.
Ala tohumu.
Süpürgemi, süpürgemi ben aldım kocamanlıkta.
Hı. Dışarıda dibi, o şey musluğun artı üstüne ala tohumlu atıverdim, orada dururlar eller.
Of, kuşlar sıyırmıştır onun tohumunu.
Ve öyle durur.
He, demek ki kuş gelmeye oraya.
Kuş gelir de oraya üstünde başka bir şeyler oraya var. Kız niye uğraşın?
Ha, o zaman da.
Geçen sene bir şey ettim ki.
Ispağlara kerdim. Ay yavrum. Eşya yüklettim getirdim.
Yeni sene, yeni sene yanı başıma bir komşu.
Ben ne eski ki bu oturup evim, benim işte kalbimdeki sorunla şu belimde olmasa.
Ora eleti versin şey Ahmet, ben de yürüyemem. Ben yür, iyi kötü yürürsem orada ben evlip de bir şey kazamam.
Hmm.
Kazamam evlip de.
Hmm.
Otururum. Otur otur, otur otur, otur otur kazarım. Ben öyle şey bilmem.
Şu kim, şu kim, şu kim, şu kim? Altan bir kapalı öter bak bakayım.
Tekerin kızı.
Kimi?
Tekerin.
Tekerin kızı ha.
Tekerin kızı buradan eci.
Orada otururlar ha.
Demek ki dedin, o şu oğlanın karısı mı?
Hı? Hı hı.
Ha. Fadime bu mu?
Ben Fatime Fatime bilmem adını.
Bir Fadime'siyle bir Hacer'i vardı zaten.
Bilmem.
Ceyranla ve bir kaçmadı mı?
E ben ne bileyim ne yapar.
Ben bilmem.
Bir kaçtı.
Dört oğluyla iki kızı.
Bu oku bu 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 ıcık hocalıkta okudu herhalde.
İyi Kur'an oku.
Hı?
Bir de kız iyi Kur'an oku.
Bu iyi de.
Yani şöyle der elini.
Onu şimdi öneriyor işte.
Sus.
Şu şeyi AK Parti'den dolayı oldu.
Hı.
Altan.
Böyle bilmiyorum ha.
Partisini de koysun.
E işte ondan dolayı bu böyle olur.
Hı, böyle buraya öğrenler.
Taş öyle derlerdi biz bildiğimizde.
Biz bildiğimiz benim dedem de derdi kızım.
Ha?
Elini şöyle etme. Allah nasibini bunu oraya verir. Şöyle dedim ki şuradan dökülür sanma. Allah bunu ola bunu perdeler.
Ha.
Dökülmez. Eliniz şöyledir. Böyle ettiğinizde.
Senin deden halı çavuş dayı mıydı?
Tabii dedi.